Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hmm, mutfak açacağız.
Evet.
Başlayalım. Ama bantı var tabii ki burada. Makas var kesin.
Makasla oradan aç. Ver babaannene.
Şöyle makası sok. Öyle değil. Hı, tamam.
Tamam.
Açabilirsin şimdi.
Şöyle arkadaşlar.
Dur bir dakika.
Bantı elime yapmıştı.
Hı.
İyi açılıyor.
Evet.
Parçacıklar.
Hı, hı, tamam.
Bak bunlar arkadaşlar çatal, çatal ve kaşık.
Ne çıktı? Komple aç içindekini. Çıkart bakalım nasıl bir şeymiş.
Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Alırız bunu. Her şey.
Aa, küçücük bir şeymiş şuradan oraya.
Evet, küçücük. İçinde daha malzemesi var canım.
Ha.
Al bunlar malzemeler. Yere bir şey düştü. Ocağın şu yuvarlak parçası. Şimdi kurmamız lazım.
Kur bakalım onu nasıl kıracaksın?
Ama kurmamızı da yok.
Ters çevir.
Bunları çıkar. Hı.
Açalım. Hoppa böyle. Bunu hemencik arkadaşlar şöyle sokuyoruz.
Vay.
Çıktı. Gösteriyorum bakın. Böyle.
Oo.
Bunu nereye koyacağız?
O musluk değil mi Yurdanur? Şey tezgah değil mi?
Musluk.
Öyle mi duruyor? Allah. Öyle mi duruyor gerçekten?
Bir.
Aa evet öyleymiş. Yana takacaksın onun bir tanesini bak.
Şöyle.
Bak böyle olacak.
Ee, evet. Yani evet.
Böyle takılacak ama.
Bir tanesini de
Heh, babaannen taktığı gibi bak.
Hı.
Yavaş yavaş dikkatli dur.
Hı.
Heyecan yapma.
babaanne sen taksana, çıkamıyorum.
Orada deliği var kızım.
Ocakların düğmeleri. Öbür düğmeleri alayım ben. Şöyle.
Bunları da yapıştıracaksın stickerlar.
Evet, o şekilleri anne. Hmm,
Şunlar ocak herhalde.
Bunlar girdi.
Pembe olanı. Yo, düğme yerleriymiş.
Dur bakayım Nisanur.
Bu musluk. Musluğu şuraya takacağız. Nasıl takacağız bu musluğu?
Tam öyle oturtacaksın.
Böyle mi? Ama düştü ki.
Dur bakayım. Bir şey daha yok mu?
Yeri yok mu?
Bir şey var, ocak var daha bak.
Var ama yuvarlak yeri.
Musluk ayrı ama ocaktan. Ha, o oraya oturacak.
Böyle oturacak.
Bu da buraya.
Musluk. Evet.
Heh.
Yanlış yere takmışsın herhalde bunu.
Evet. Ocağın yanına taktık musluğu oturuyorduk.
Dur kızım, takalım da.
Dur dur bırak bırak.
Biraz zor giriyor Gülden.
Heh, tamam.
Heh.
Bunu nereye takacağız?
O ne?
Heh. Şurası ver anne kutuyu. Şöyle şuraya şu
Buraya, buraya. Buraya.
Ha, evet, tak bakalım.
parçayı. Oraya değil bak buraya.
Buraya.
Şöyle olması lazım. Hı.
Takabildin mi?
Dur daha takamadı dur. Heh.
Yok yok.
Az daha bastır. Şu tarafa girecek.
Öyle.
Ama girdi, bu taraf girdi, tamam. Oturmuş.
Altı oturmadı işte.
Dur bir dakika. Önce altını oturtalım o zaman. Dur.
Bu çok az malzemelerin malzeme.
E sen kendi mutfak malzemelerin var ya, onlarla da oynarsın.
Evet arkadaşlar bakın bu bardakların aynısı var bende.
Yerleş. Önce şunları yapıştır bence.
Ona ver.
Babaannen taksın onu.
Bu ocak yerine.
Düğme yerler, ay, düğmeleri takmadan önce yapıştıracaksın onu.
Evet. Taktım ki ben düğmeleri bile.
Hayır.
Çıkar.
Ama düğmelerin deliği var canım.
Nasıl?
Evet.
Çekince gelmiyor mu?
Geliyor.
Çek anne, açıldı sanki.
Kıracağım babaanne. Dikkatli ol. Dikkatli. Dikkatli ol birazcık.
Hı. Hı.
Çaydanlık
Çevirince açılıyor.
Hı.
yerine.
Bu zor Seyhan ya.
Bak ya.
Bu biraz zor takılıyor.
Tavayı şöyle şuraya koyuyorduk yeterince.
Şunu alalım bakalım neymiş. Bunu alalım bakalım neymiş. Hı.
O çaydanlık babaanneme
Kapağı. Hı.
şöyle buraya.
Hı.
Bu tavadan nedense şuraya geçmiş.
Tencere.
İki tane mi kaşık? Üç tane.
Üç tane yer yapmış.
Böyle.
Üç tane.
Kaşık, bıçak, çatal.
Bu kadar.
Ocakların şeyini de yapıştır.
Anne ocaklarının şeyini yapıştıracağım da. Takamadım az önce. Anne
Ayrı ayrı değil mi o? Ha, hepsi tamam, öyle yapıştıracağım.
Böyle de ama deliklerine nasıl giyecek bu böyle?
Ortası bastırarak şey yapacağım.
Şimdi
Hı. Bunu da kağıdı deliyor hemen. Hı. Neler yapıyorlar
böyle de çevireceğiz.
Hı. Onlar da buraya mı koyalım? Tabakları nerede?
Şimdi
Tabaklarını da al.
tabakları da
Altına koyacaksın tabaklarını da. Yok yok buraya.
yo, onları oraya değil.
Böyle koyacağız da.
Niye oraya mı koyacaksın?
Oraya koyulmaz ki.
Ha.
Sığmaz oraya.
Burası ne için?
Bu, bu tabaktan yok mu?
Var, bundan var.
Aha ya.
He, koydunuz.
Koydu buraya. Böyle koyacakmışım. Resimde öyle. Heh.
Bu tabakları
Resimde nasıl?
böyle.
Fincanları evet altsız koymuş ama he onlar da bunun içine koyacağım böyle.
Yok, hayır.
Bak orada mor bir şey var.
Şuraya.
He. Aa evet bak.
Orada mıymış?
Arka tarafta aynen.
Biz diyoruz ki nerede bunların şey diyoruz.
Allah'ım yarabbim. <laughs> Tamam oldu şimdi.
Ama bak şimdi. Şu stickerlar
Onları istediğin yere yapıştır işte. Bak musluğun içine yapıştır.
Ha, şuraya bir şey yapıştırmış.
Buraya yapıştır. O alt köşesine yapıştırmış.
Buraya. Bak o yazı burada olacak. Yurdanur.
zor çıkıyor bunlar.
Dur çıkarayım ben sana.
Dur dur.
Şöyle yapacağım çıkacak.
Yavaş yavaş. Yırtılabilir bu. Nazik bir şeydir. Oradan çıkmıyor, şuradan.
Hı, tamam. Bak göreyim.
Nerede gitti?
Heh. Buraya. Ortaya. Neyse yamuk yapıştırdın açık.
Hayır. Ben onu o tarafa yapıştırmak istedim.
Allah'ım yarabbim. Bizim zamanımızda nerede böyle şeyler? Şanslısınız yavrum.
Tamam.
Oldu mu?
Evet.
Evet.
Çevir bakalım mutfağını görelim.
Bakın arkadaşlar, böyle bir mutfak.
Ay çok güzel oldu.
Buradaki tam onun aynısı oluştu.
Evet.
Böyle. Ben buradan ilk önce tavamızı yıkayalım.
Mutfağı yan koy da biz de görelim de.
Böyle.
Şöyle ha.
Şimdi bunu da yıkayalım. Tamam. Şimdi şuradan buzdolabını açalım. Bir.
Buzdolabı yok ki. Var mı?
Evet, yok sıkıcıktan vermiş gibi.
Hmm, yemek yap bence. Hazır olsun. Çorba yap hadi.
Ay onları yıkamadan olmaz. Hop hop tamam. Şimdi yıkayalım. Çık. Tamam. Şimdi onları keselim.
Bıçağım var ya burada Yurdanur.
Evet. Kırt, kırt. Dur. Çaydanlığı şuradan alırım. Şuraya yıkamamızı koyalım. Şurada keselim. Tamamdır. Hop. Tamamdır. Oraya silelim. Hop. Tamam. Bezimizi de yıkayalım. Kapatalım. Hmm,
Ne pişireceksin şimdi?
Hop.
Yemek.
Mercimek çorbası.
Hmm.
Onun için ama su kaynatmamız lazım.
Hadi bakalım. Çevir. Düğmesi çevriliyor mu?
Evet.
Oh.
Dönüyor kız.
<laughs>
Şimdi çayımızın içine çay koyalım. Kaşık.
Önce su koysun.
Su kaynatacaksın canım.
Hayır.
Ama tek küçük çaydanlık olduğu için tabii tamam. Çay koy, su koy, demle sonra.
Bu hemen birazcık pişmiştir. Bekleyelim. Şimdi o kaynasın. Onu karıştıralım. Şöyle. Ay. Bu yemek ocağı. Bu çaydanlık koy düğmesi. Tamam, çayımız da oldu. İki dakikada. Çayımızı şuraya koyalım. Yemeğimizi de yine buraya koyalım. Çorbamızı aç. Şunu kapatalım. Çünkü yemek ocağı yanıyor şu an. Öyle. Kaşığımızı yıkayalım.
Pişti mi yemek?
Ya pişmedi.
Ee, ne zaman pişecek?
Daha yeni yaptık anne.
Çay koy bari, çay içelim.
Çay ver madem şimdi.
Çay oldu.
Ha?
Tamamdır. Şimdi bardaklarımızı alalım. Bardakları şuraya. Tamam. Bu çayımız oldu. Şimdi tamamdır. Bunu yerine koyabiliriz. Masayı birazcık kendime doğru çekeceğim. Gel anne sen de buraya.
Evet. Tamam. Çay doldur da içelim hadi.
Çayı doldurdum ha.
Ha, tamam iç bakayım çay. Babaannene ver birini, birini sen iç.
Kendi iç. Kapatalım. Hmm, öbür bardağı bunu da havlumuzla ay, kurulayalım. Şurada havlularımız vardı. Havlumuzu tekrar açalım. Ve babaanneme koyalım şimdi çayımızı. Ay çay sıcaktı ya.
Hop. Tamam. Hadi şöyle bu sekizleri alalım. Bunu yeni yaptığımız bu hmm,
O ne? Onları yapıştırmana gerek yok.
benim e, şeyim. Böyle havlu olsun mu bu?
Hayır canım, ben sana veririm küçük havlu.
Ver. Al şunu da şuraya koyalım. Çöp kutusu gibi olur. Makası kaldıralım şuradan. Anne alsana çayını.
Alayım ben onu. Tamam.
Hiç hadi çayını.
Ben de içeyim.
Heh. Yemek hazır. Bir bakın fokur fokur kaynadı çay.
Oh, çok güzel olmuş çayın.
Fokur fokur kaynadı çay. Oh. Ay. Yemek fokur fokur kaynamış. Şimdi biraz da sunu içelim küçük.
Akşama yemeğimiz hazır o zaman.
Evet. Şöyle ocağımızı kapatalım. Tık. Tamamdır o. Onu, mis gibi kokular geliyor ama elim yanmaması için şöyle.
Nasıl tutacaksın, öyle tutamazsın.
Hmm.
Şey olmuş olsun.
Makası ver anne.
Makası ne yapacaksın?
Ver ver şuradan şöyle ortadan geçeceğim.
Hı-hı. Sonra ne olacak?
Cam öyle. Şimdi.
Al bakalım onu. Tutamazsın ki öyle. Sen tuttun mu? Hı. Allah, elleri yanmasın çocuğum.
Hmm. Tamamdır. Bunları şöyle yerine. Ay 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 ay.
Tencerenin olduğu yer koyabilirsin. Bak o şey taktığın yer var ya, yeşil olan yer. Orada durmaz o.
Dur. Dur. Dur.
Durmaz. O şeyi koysana.
Her şey yapıl.
Tavanın olduğu yere koy.
Yok.
Arka tarafına doğru koy. Ha? Önüne de tavayı koy. Hı, tamam.
Şöyle. Şimdi yemeklerimizi tabağa koyalım. Sonra da yiyelim.
Koy bakalım yemeğini ye hadi.
Elim yanacaktı. Ay soğumuş soğumuş bu.
Yanmaz o kadar. Aç kapağını şeyi. Hı. Çay tabağında mı yemek yiyeceksin Yurdanur?
Anne ne yapayım burada baksa tabak yok ki.
<laughs> Başka tabağı yok, evet.
Çay tabağı olmasın bu. Ne yapayım şimdi yani? Baksa gidip de oyuncak tabaklarımdan mı getireyim?
Bir dahakine oyuncaklarını şey yapalım. Senin o var ya böyle oyuncakların. Tabak oyuncakların bir sürü.
Yemeğimiz bitti.
Tamam.
Yıkayalım bunu küçük.
Yemeğini diye.
Şimdi yemeğimizi yiyelim. Al anne.
Tamam, çatalı da ver bana. Hadi ben de yiyeyim.
Şunu da sonra. Bu ezme püresimiz gibi.
Patates püresi mi?
Evet.
Hmm, e çorba yapıyordun, ne oldu?
Çorba ile patates püresini karıştırdım.
Hmm, değişik olmuş seninkisi. Çok lezzetli olmuş. Eline sağlık.
Bir şey değil. Oh. Şimdi ay bitmemişti. Musluğun üstüne koymuşum. Şuraya yıkayayım da. Tamam. Şunları yıkayalım. Oh. Şöyle. Arkadaşlar bir de sularınızı boşuna akıtmayın. Mesela bir şeyleri köpürtürken suyu kapatın.
Evet.
Öyle fıçık fıçık. Hop. Önce bir tanesini açıyoruz. Kapatın. Babaannemin kaşığı. Babaannem birazdan gelir herhalde. Şimdi babaannem az önce geldi yedi. Bunu da yıkayalım. Sonra tavamızı da yıkayalım. Anne çayını bitirdin mi?
Bitirdim. Çok güzel olmuş.
Bir daha koyayım mı?
Yok istemez. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Tamam. Çay bitmiş babaannemin. Onu da içeyim. Tövbe tövbe. Çık. Çık. Tövbe estağfurullah. Git şuraya yerine yahu. Seni yaramaz seni. Sen yaramaz. Aa, ne işler çıkartıyorsun bana? Kaşık. Hmm. Çık. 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 Tamamdır. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. YouTube kanalıma beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ve kendinize iyi bakın. Bay bay. Ah.